Herkese merhaba dostlar. Bugün MSI'nin gl62 isimli oyuncu laptopunu inceleyeceğiz. İlk önce şunu diyeyim, tam bir fiyat performans üründür ve adını oyuncu laptopu koymuşlar. Ancak ofis içinde de giden bir laptoptur. Özellikleri bir harika. Tabii ki fiyatına göre bu kadar özellik dedik, performans dedik. Geçelim bir içindeki donanıma dostlar. Bu laptopumuzun içinde Intel i5 6300 HQ işlemcisi var. 2.3 GHz hızında bir işlemcidir. Turbo ile 3.2 GHz hızında olabilir arkadaşlar. 8 GB DDR4 bir RAM'imiz var. Çok güzel. Bu fiyata zaten 30'a 16 GB olmazdı. Olmasına da gerek yok. 1 TB 7200 RPM hard diskimiz var. Hard disk bize yetecektir. Fazla bile dostlar. Bu laptopumuzun içinde, yani bu laptopumuzda bel kemiği olan nedir? Bel kemiğimiz dostlar Nvidia GeForce GT 940M ekran kartıdır dostlar. Bu ekran kartı oyunlarda yeterli bir performans alabiliriz. Ama içinde GTX 1050 olsa kötü olmazdı. Ancak GT 940M bize yetecektir. Bu laptopumuzun ağırlığı 2.4 kilogramdır dostlar ve Bluetooth özelliği tabii ki vardır. Full HD ekranımız var. Çok güzel bir özellik ve bunun yanında 3 tane USB 3.0, bir tane de USB 2.0'lık portlarımız bulunmaktadır. Çok güzel arkadaşlar. Yani USB 3.0 olması 3 tane bir de çok iyi bir özellik. İşletim sistemimiz FreeDOS dostlar. Klavyemiz tabii ki de Q klavye. Dostlar bu laptopta hiç sevmediğim bir özellik var. Yani özellik yok daha doğrusu. SSD yok dostlar. Ben bu laptopa fiyatından sonra söyleyeceğim. Yani bu kadar para veriyorum ve içinde SSD yok. Çok kötü bir özellik dostlar. Yani yok. Dostlar bu laptopa yani 400 TL fazla verip i7 versiyonu alabilirsiniz. Yani paranız varsa onu almanızı tavsiye ederim. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.